Telefon. Bir tane. <laughs> Tekrar say falan.
Olmadı, ben gözüktüm.
Ama niye o kadar basıyorum ya?
Niye? Bu sinir, bu öfke nereden geliyor acaba?
Acaba?
Güzeldi. Şimdi beni eziyorsun ya, bir vitesi bir ileri bir geri alıyorsun. Böyle 3 kere ileri 3 kere geri al.
Yok. Şimdi geldim arabaya, tekrar bindim.
Evet.
Sinirliyim böyle. Kardeşim iyi misin? Kardeşim bir şeyin var mı? Yaşıyor musun? Bir ses ver, bir şey söyle bana. Aa, sen geçiyor.
Tamam. Polis. Neyse gel buraya, yardım et benim otururken. Tut kolumdan bir. Biraz daha.
Heh, yat şimdi.
Tamam. Biraz zoomlayalım. Tamamdır. Şu pozisyon. Pardon bu taraftaydın, evet.
Tamam.
Şu taraftan geliyorum. Tut beni.
Tamam, geliyorum.
Gel buraya. Aynen gelip tutuyorum beni.
Yakanı şey yapıyorum değil mi?
Aynen hadi. Ah.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Söyleyecektim. Ne?
<laughs> Benim suratım gözüküyor mu diye baktım. Tamam.
Boş ver. Hiçbir şey yapma.
Tamam yat sen.
Bir daha sor soruyu, olur mu?
Geliyorum. Tamam.
Tamam hadi.
Başlayayım abi. Kardeşim bir şeyin var mı? Ses ver. Duyuyor musun beni? Duyuyor musun?
Galatasaray Fenerbahçe 18 yıldır yenemiyor. İşte.
Kardeşim iyi misin? Bir şeyin var mı? Bir şey oldu mu? Görmedim ben seni. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Ne oldu?
Çok güzel bağırdın ya. Tamam bir dakika.
Hadi bir daha, bir daha, tamam. Bekle. Aa.
<laughs> Ya bir dakika.
<laughs>
Ya yapamıyorum ya. Çok komiksin şu an. Tamam.
Hadi hadi.
3, 2.
Dur.
<laughs> Şu an çok komiksin.
O millet gerçek kaza sanacak. <laughs> Biliyorum.
Tamam.
Tamam gülme.
Adam geliyor, bekle geçsin.
Adam ezmişsin ya.
Kanka.
Oğlum hapse gireceksin. Biraz daha polis gelecek.
Hayır şu an gerçekten adam mesela şu tipini görsem gerçekten gülerim yani, yerde çok komiksin.
Yakışıklı da gözüküyorum.
Şu adam geçsin başlayalım.
Tamam o adamı sikeyim.
Tamam bak ölüyorum amına koyayım ya. Ya oğlum izdin üzerimden geçti.
Ölse üzülmem.
Kemiklerim kırıldı. Nesi komik ya. Hadi başla 3 2 1.
Bekle abi geçsin. Şu gözlüğü biraz daha yamulsak mı böyle? Şu an bak bakayım. <laughs> İnanılmaz güzel.
Tamam
Tamam. 3, 2, 1.
dur. Oh. Oh.
Kardeşim bir şeyin var mı kardeşim?
Oh.
Duyuyor musun beni? Görmedim ben seni. Duyuyor musun beni? Bir ses ver, bir şey söyle bana lütfen.
Galatasaray.
<laughs> Abi ya. Tamam, ben sana söyleyeyim. Ya ama çok komik bir sahne ya.
Tamam hadi. Biliyorum evet öyle. Hadi bakalım. Ah. Of.
Kardeşim, kardeşim bir şeyin var mı?
Ah.
Duyuyor musun beni?
Ah.
Kasız
Başla.
Kardeşim, kardeşim duyuyor musun beni?
Oh.
Bir ses ver, bir şey söyle bana. Bir şey söyle. Ölme, ailene son bir şey söyle. İleteceğim onlara son bir şey.
Oh. Galatasaray 16 yıldır. Ah.
Kardeşim, kardeşim bir şeyin var mı?
Oh.
Duyuyor musun?
<laughs> Ne oğlum? Ne zaman istersen o zaman başla.
Abi çok komik ya.
Tamam hadi yapalım artık. Ah.
Kardeşim, kardeşim bir şey oldu mu?
Ah. Ah.
Duyuyor musun beni?
<laughs> Yok olmadı amına koyayım. Soruya bakar mısın? Üstümden geçin dört teker.
Yalnız kamera arkası muhteşem oldu ya.
Evet. Hadi. Ah. Ah.
Kardeşim.
Ah. Ya doğuracağız resmen.
Ya yeter ya. Yeter yeter, çekelim artık.
Doğurdum resmen hadi.
Abi bir dakika.
Ya şuna bak. Çok komik ya.
3. Kardeşim, kardeşim şeyin var mı? Bir şey oldu mu?
<laughs> Yapma devam dur dur.
<laughs> Ya. Sen güldün şu an.
Beni sen tutuyorsun tamam zaten tutuyorsun.
Tamam.
Girme gel buraya tut beni. Tut zaten tutuyordun beni. Heh. Bu şekilde biri mi geliyor?
Yok hayır.
Ha, tamam. Ah, sorular sormaya başla.
Kardeşim bir şeyin var mı? Bir şey oldu mu? Son bir şey söyle bana. Son bir şey söyle. Ailene onu ileteyim.
Galatasaray 18 yıldır Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenemiyor. Ah.
Kardeşim, kardeşim bir şeyin var mı? Görme.
Ah. <laughs> Bir şey var mı deme Allah aşkına.
Tamam ya.
Nasıl bir şey olması? Oyunum var ya sağ. Ah.
Kardeşim, kardeşim bir şey var mı? Bir şey oldu mu? Görmedim ben seni. Son bir şey söyle bana. Son bir şey söyle. Ailene onu ileteyim.
Fenerbahçe 18 yıldır Galatasaray. <laughs> Dur böyle daha başla başla. Dur. Ne? Desene oğlum. Amına koyayım adam duracak.
Hadi. Kardeşim, kardeşim bir şey.
Kardeşim, kardeşim bir şey var mı? Görmedim ben seni. Son bir şey söyle bana. Aç gözlerini. Son bir şey söyle bana.
Galatasaray 18 yıldır Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenemiyor. Galatasaray Fenerbahçe'yi 18 yıldır Kadıköy'de yenemiyor.
Kardeşim, kardeşim iyi misin?
Aa.
Aç gözlerini. Aç gözlerini. Bir şey söyle bana. İyi misin?
Galatasaray 18 yıldır Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenemiyor. Aa.
Aç gözlerini. İyi misin? Çok özür dilerim. Son bir şey söyle bana. Son.
Galatasaray Fenerbahçe'yi 18 yıldır Kadıköy'de yenemiyor. Aa!